Taraflı haberciliğin doğru adresi, sessiz yığınların sesi, gündem arsızı, teknoloji, oyun, popüler kültür avcısı haber programı Haber Uzayı başlıyor. Konsol oyuncuları yasta, PlayStation beşiydi, Xbox One Series X'iydi bekleyen o körpe dimalar. Daha geçen hafta birbirlerine giren Xbox One ve PlayStation fanboyları şimdi birbirlerine sarılmış, hası hası diye ağlıyor. Neden mi? Çünkü beyaz eşya üreticilerin doğrudan ithalatında bu artış iki puan, pardon bu kısım değil, bazı sanayi ürünleriyle video konsolu, karnaval eşyası, golf sopası gibi eşyaların ithalatında ilave gümrük vergisi uygulanacak haberi yerli oyun dünyasında adeta deprem etkisi yarattı. Evet, yani nur topu gibi yeni bir vergimiz oldu. yüzde beş ile yüzde elli oranında konsol ithalatında yeni vergiler uygulanacak. Yani böylece oyun konsolları da cep telefonları gibi böbreği satıp alabileceğimiz teknolojik ürünler sınıfına girmiş oldu. Yerli ürünlere teşvik nedeniyle getirilen bu vergilerin beştaş, ebe, saklambaç ve uzun eşek gibi yerli eğlence ürünlerine ilgiyi arttıracağı düşünülüyor. Yani görünen o ki gelecek Kasım ayında PlayStation beş çıkışıyla birlikte Last of Us Part iki yayını değil de isim şehir artist yayını yapacağız. Kotaku'nun haberine göre Rockstar Games'in bir sonraki projesi yeni bir G T A oyunu olacak. Ancak gelen haberlere göre oyun henüz daha geliştirme aşamasının çok erken safhalarında. Virüs salgınından sonra Rockstar Games de evden çalışmaya başlamıştı. Yeni çalışma şartlarının G T A altının yapım sürecini de olumsuz yönde etkilediği, Rockstar'ın geliştirici ekibi köle gibi haftada yüz saat çalıştırmadığı için G T A altının orta büyüklükte bir oyun olacağı ve yayınlanmasının ardından gelecek güncellemelerle dünyasının da genişleyeceği belirtiliyor. Sırf Google aratmalarda G T A altı yazınca üst sıralarda çıkabilmek için her hafta G T A haberi uyduran bir takım siteler için gerçekten kahreden bir haber. Geçtiğimiz hafta PlayStation beş ile ilgili de ilginç bilgiler geldi. Gelen haberlere göre PlayStation beş ilk etapta PlayStation dörtten daha az sayıda üretilecek. Bunun nedeni de PlayStation beşin donanımının PlayStation dörde göre çok daha pahalıya mal olması. Ayrıca salgın nedeniyle insanların daha az alışveriş yapacağı düşünülerek PlayStation beşin ilk etapta daha az sayıda üretilmesi planlanmış. Aynı haberde PlayStation beşin fiyat tahmininde de bulunulmuş ve konsolun muhtemelen dört yüz doksan dokuz ya da beş yüz kırk dokuz dolar fiyat etiketiyle piyasaya süreceği belirtilmiş. Bunun daha altında yapılacak bir satışta Sony'nin zarar edeceği belirtiliyor. O değil de beş yüz kırk dokuz çarpı yedi, bir de üzerine bazı sanayi ürünleriyle video konsolu, karnaval eşyası, golf sopası gibi eşyaların ithalatına getirilen ilave gümrük vergisini de koy.
Etti mi sana on bin? Vay babayın. Ee, bu arada katıl butonumuz aktif. Alman hükümetinin koronavirüs sebebiyle otuz bir Ağustos'a kadar halka açık etkinlik yapılmasını yasaklamasından sonra Gamescom iki bin yirmiye ne olacağı düşünülüyordu. Beklenen açıklama geldi. Gamescom iki bin yirmide iptal edildi. Gamescom iki bin yirmi dijital olarak düzenlenecek. Gamescom iki bin yirmi organizatörü Alman Oyun Endüstrisi Derneği, Almanya'nın Köln şehrinde gerçekleşmesi planlanan fiziksel etkinliğin iptal edildiğini ve bunun yerine dijital formatta düzenleneceğini doğruladı. Virüs sebebiyle bir anda bilim kurgu gibi dünyaya evrildik. Evden çalışmalar, görüntülü chat uygulamaları üzerinden düzenlenen toplantılar, korona korona ah artık git başımdan pis şey temalı sikko şarkılar söyleyen ilgi manyağı ünlülerin Instagram canlı yayınları keşfetmeleri, arkasını bir takım kütüphane ve mutfak görüntüleri alan her on kişiden sekizinin Instagram'da canlı yayın açmaya başlaması, tüm dünya değişti resmen. Yani bir Çinlinin yarasa yemesinin başımıza şöyle bir şey getireceğini kim düşünebilirdi ki?
Ay korona korona nereden geldin başıma? Oy korona korona nereden geldin başıma? Hayatımdan çıktır git. Hayatımdan çıktır git. Hayatımdan defol git. Hayatımdan defol git. Ya Ayşe teyze, Mehmet abi, Halil abi, Ali abi, Hale Jale tüm mahalle otur oturduğun yerde. Hale Jale.
Crysis Remastered sonunda duyuruldu. Crysis'in devam oyunu geliyormuş abi. Adamlar yeni oyunu yapmışlar. Hayvan gibi grafikli olacak vesaire derken yeni Crysis oyununun Crysis birin Remastered sürümü olduğu ortaya çıktı. dört K çözünürlük ve Ray Tracing desteğiyle gelecek olan Crysis yenilenen grafikleriyle birlikte P C, PlayStation dört ve Xbox One ve hatta Switch için yayınlanacak. Acaba Türkçe dublajda olacak mı? Hey gidi Crysis ikideki Laz şivesi yapan İspanyol dayı, seni unutmayacağız.
Benim Zino. Beni hatırladın mı? Güzel cinsi. Beşinci caddeden mi aldın?
Modcular, ah modcularımız. Oyunu oynanabilir duruma getirdikleri yetmiyormuş gibi bir de böyle muazzam modlar yapmıyorlar mı? Hepsini teker teker öpesim geliyor. Mount and Blade iki Bannerlord için yeni bir Yüzük Kardeşliği modu yapıldı. Yoldaşlarınızı ve kendinizi Lord of the Ring karakterleriyle değiştirmenizi sağlayan mod büyük beğeni topladı. Reddit kullanıcılarından Okoi, detaylı karakter oluşturma modunu kullanarak Yüzük Kardeşliği üyelerini Frodo, Sam, Pippin, Merry, Gimli, Legolas, Boromir, Aragorn ve Gandalf'ı oyuna ekledi. Ve ahanda şu muazzam ekibiyle Bannerlord'da savaşlara katılmış. Ama benim gözüm hala Bannerlord Tofaş modunda. O Tofaş modu bir gün gelecek, bekliyorum.
Önümüzdeki hafta yirmi yirmi altı Nisan tarihleri arasında acayip oyunlar çıkıyor. Yani tüm oyuncuların gözü önümüzdeki haftaya çevrilmiş durumda. O derece muazzam. Milyonlar bu haberleri bekliyor. Bunlar nasıl oyunlardır abi? Bakın haftaya. Oo, oyunlara. Denizlerin altında dalgıç kıyafeti giyerek üzerimize gelen bir takım yaratıkları vurduğumuz Arena Shooter türündeki Tidal Shock P C için yirmi Nisan'da Steam'de erken erişime açılacak. Birinci şahıs bakış açısıyla oynanan Nur topu gibi bir hikaye anlatıma odaklı yürüme simülasyonu oyunumuz daha oluyor. Super Sexy Software'in geliştirdiği The Shattering P C için yirmi bir Nisan'da yayınlanacak. KeokeN Interactive'in geliştirdiği uzayda ve hatta uydumuz olan Ay'da geçecek bir bilim kurgu gizem macera oyunu olan Deliver Us to the Moon'da dünyayı yok oluştan kurtarmak için Ay'a gönderilen bir astronotu kontrol edeceğiz. Deliver Us to the Moon PlayStation dört ve Xbox One için yirmi dokuz Nisan'da çıkacak. Yani animenin kendisinin bitmediği gibi oyununun adını da söyle söyle bitmiyor. Neyse, hazırsanız başlıyorum. Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm dört Road to the Boruto Switch için yirmi dört Nisan'da yayınlanacak. Ya şu markaya ne iyi bir oyun yaptılar ne de iyi bir film yapabildiler. Sikko gibi filmler, Vasat gibi oyunlar yapıp heba ettiler güzelim karizma karakteri. Predator için bir tane daha heba gibi oyun geliyor. Daha doğrusu PlayStation dörde geliyor. Predator Hunting Grounds PlayStation dört için yirmi dört Nisan'da çıkacak. Ya bu oyun daha önce kaç kere çıktı? İngilizceden çevrilmiştir. iki bin on dokuzda önce Seiken Densetsu olarak bilinen Mana'nın denemeleri Square for the Super Famicom için geliştirilmiş ve yayınlanmış bir bin dokuz yüz doksan beş aksiyon rol yapma oyunudur. Bu yıl bin, bu, bu bin dokuz yüz doksan üç oyunu Mana'nın sırrının devamıdır ve Mana serisinin üçüncü taksitidir. Açıklamasını Wikipedia copy paste yaptığım Trials of Mana P C, PlayStation dört ve Switch için yirmi dört Nisan'da. Bu haftanın gündemi de böyleydi. Önümüzdeki hafta aynı gün aynı saatte Haber Uzayı'nda görüşmek üzere. Yani aynı saatte olmasa da aynı gün. Aynı gün de olmayabilir ama önümüzdeki hafta haber önümüzdeki hafta da olur mu onu şimdi ben tam bilemedim ama sevdiyseniz olur, devam et dersin. Hadi ben kaçtım.
Evet bradalarımız, bu bölümde sevgili katılan bradacıklarımı öveceğim. Gördüğünüz gibi sayımız günden güne artıyor. Teşekkür ediyorum katılan bradalarımızın hepsinin gözlerinden öpüyorum. Yani sizin varlığınız açıkçası video yapmaya daha fazla motive ediyor. Ailemiz büyüyor, genişliyor. Bradanız da yedi gün yirmi dört saat adeta yarım yarım yardırıyor. Yani bir kurguyu bitiriyorum, öbürüne geçiyorum. Nasıl bir video yapsam, nasıl içerik üretsem diye bildiğin karantina altında yedi yirmi dört düşünüyorum. Ama sizler için işte Bradalar müessesesi çalışıyor. Katılan bradalarımızın gözlerinden öpüyorum.